Termosoft, tasarruflu tencere Termosoft. Tek katlı tencerenizi değiştirin. Termosoft, tasarruflu tencere Termosoft. El yakmayan tencere Termosoft, tasarruflu tencere Termosoft. Can yakmayan tencere.
6 saat süren sıcaklık, el yakmayan tencere. Zamandan ekonomiden tasarruf, can yakmayan tencere. Tencerenizi değiştirin, mutfağınızı geliştirin. Zamandan ekonomiden tasarruf, can yakmayan tencere.
Termosoft, tasarruflu tencere Termosoft, can yakmayan tencere.
Fasulyemizi yapmaya başlayalım.
Evet.
Evet, sosisli yoğurtlu taze fasulye kavurması için 1 kilogram taze fasulye, 250 gram sosis, 1 adet havuç, 1 adet kuru soğan, 5 adet karışık biber, 4 adet domates, 200 gram yoğurt, 1 yemek kaşığı zeytinyağı ve her zaman olduğu gibi tabii ki baharatlarımız, tuzumuz, birer tatlı kaşığı tuz, karabiber ve pul biber kullanacağız bu güzel yemek için.
Evet, şöyle sevgili izleyicilerimiz, gördüğünüz gibi önce fasulyemizi güzelce bir şekilde bıçağımızla ufak ufak doğrayalım. Hem hızlı bir şekilde hem kolay bir şekilde pişimini sağlamış oluruz. Gördüğünüz gibi şöyle bir robotumuzun altını açabilir miyiz size zahmet Ayşegül Hanım?
Tabii ki ve yine robotumuzda yapıyoruz. Şöyle robotumuzun altını bir açtık. Robotumuz güzel bir şekilde ısınsın. Ve fasulyeleri usta sen ufak ufak doğruyorsun.
Evet. Evet, şöyle ufak ufak doğrayacağız Ayşegül Hanım. Çok fazla da büyük olmayacak. Evet.
Fasulyeler taze mi acaba?
Sence taze değil midir?
Bence taze. Çünkü kokusu da çok güzel. Görüntüsü de gayet canlı.
Evet.
Fasulyenin taze olup olmadığını nasıl anlıyoruz? Tabii uzman olmayabiliriz ama ne yapacağız? Ufak tabii ki pratik yöntemleri var. Pazara gittiniz, manava gittiniz, markete gittiniz, fasulyeyi aldığınız zaman şöyle bakın, duydunuz mu? Tık diye ses geldiği anda fasulye tazedir demek. Öyle değil mi usta? Kıtır kıtır olacak.
Peki şık diye bir ses gelse ne yapacağız?
Şık diye gelirse eğer, şöyle o şık diye nasıl geliyor acaba?
<laughs>
Şık yine tazedir.
Yine tazedir.
Ama şöyle bir ses gelirse pıt, böyle sanki şey gibi zorla <laughs>
<laughs>
zorla ses çıkartıyorsa eğer efendim taze değildir, almayın.
Almayın.
<laughs> Almayın.
Aslında onu şöyle yaptığın zaman kılçıklarını da şey yaparsa zaten hemen anlamış olursun.
Heh. Öyle değil mi? Kılçıklı da mı olacak?
Tabii biraz evet kartlaşan fasulye kılçıklı oluyor, evet.
Ha, kılçığı böyle ayrı.
Evet.
Ha, evet.
Kılçıklı olduğu zaman zaten hemen anlıyorsun. Kartlaşan fasulye ne yapmıştır?
kılçık olur. Onun için zaten belli eder ve kırılması da biraz güç olur Ayşegül Hanım.
Evet. Pörsümüş oluyor.
<laughs> Evet.
Pörsümemiş olması lazım. Taze olması için. Ama bizim fasulyemiz gayet taze.
Şöyle.
Kokusu bile belli ediyor tazeliğini. Evet, şöyle ben şunu size vereyim usta.
Şöyle doğrayalım. Sevgili izleyicilerimiz gördüğünüz gibi
Küçük küçük doğrayacağız.
şöyle, evet.
Fasulye kavurmasını biliyorsun Karadeniz yöresi çok yapar. Fasulye
Evet, onlar genellikle turşu olarak, evet, çok da güzel oluyor.
turşusu kavurması harika oluyor. Ah, özledim ya. Bayağıdır oldu yemeyeli. Şöyle Karadenizli izleyenlerimiz varsa efendim 30 sene olmadı usta.
30 sene oldu mu Ayşegül Hanım? 30 sene oldu mu?
<laughs> 30 sene ne diyorsun usta yani?
<laughs> Öyle bir anlattı ki var ya Ayşegül Hanım, biz şimdi evet
O zaman ben ama özledim evet. Uzun zaman oldu yemeyeli. Karadenizli izleyenlerimiz bizleri izliyorlarsa haberleri olsun.
yaparız, eğer çok seviyorsan özellikle yaparız burada. İzleyicilerimize görmüş olur.
Evet, turşu fasulyemizi bulmamız lazım. Ama buluruz ya, öyle değil mi?
Buluruz, sıkıntı yok.
Ondan sonra güzel kavururuz böyle. Bir de onu sabah kahvaltılarında yumurtalı yaparlar. Harika olur.
Evet.
Evet.
Şimdi tekrardan ne yapıyoruz şöyle sevgili izleyicilerimiz? Robotumuzun altını açıyoruz. Şöyle yağımızı içine ilave ediyoruz. Ve yağımızı içine ilave ettikten sonra şöyle fasulyemizi de içine ilave edelim. Ve güzelce bir şekilde bir kavuracağız.
Kavuralım.
Bu arada şöyle fırında sütlaçlarımız da üzeri kızarmaya başladı. Onunla kızarsın.
Hı hı.
Evet. Şimdi yavaş yavaş kavrulsun onunla. Ben de şöyle biraz sevgili izleyicilerimiz domates, biber, ondan sonra havuç doğrayacağım. Şöyle kavrulsun onlar Ayşegül Hanım.
Hı hı. Evet, sebzelerimizi hazırlayacağız. Havuç, biber, domates. Fasulyelerimiz kavrulsun.
Şöyle bir adet de soğan da doğrayalım.
Soğan da doğrayacağız.
Evet, şöyle.
Şimdi usta biliyorsun mutfakta kullandığımız işte şeyler, adını siz söyleyin.
Baharatı.
Baharatlarda işte bazen böyle bu bulgurlarda olsun, unda olsun güveler olabiliyor. Dolap işlerimizde havalar sıcak olduğu zaman olur tabii ki. Bunun ben temizlikle ve şeyle kesinlikle alakası yok. Bazen nemden de olabiliyor.
Nemden, evet.
İstanbul gibi bir şehirde yaşıyoruz, öyle değil mi? Ondan sonra yani sahil denizi de sayılır. Sahil ili de tabii evet, şeridi.
Sahil denizi.
<laughs> Bir an böyle Karadeniz'den İstanbul'a geçerken bir kıskandık sanki değil mi sahillerini?
Size de şart. Evet.
<laughs> Evet, tabii ki ne oluyor? Mutfaklarda güve olabiliyor efendim. Bundan kurtulmak için ne yapacaksınız? Yine 1,5 bardak elma sirkesine birkaç damla bulaşık deterjanı katın ve bir kenarda bir hafta bekletin. Güveleri kendiliğinden o hazırladığınız karışım çekecek. Güveler o karışımın üzerine gidecek. Mutfağınıza güve kalmayacak.
Aynı şekilde bir de bir şey daha söylemek istiyorum. Mutfaktaki meyvelerden, meyve ve sebzelerde de ne oluyor? Sinekler olabiliyor. Onu nasıl engelleyeceğiz? Eski bir kavanozu yarısına kadar yine elma sirkesiyle doldurun. Kavanoz kapağına birkaç delik açın efendim ve onu mutfakta bir kenarda bekletin. Meyve sinekleri veya işte dışarıda sebze varsa sebze sinekleri o üzerine kavanozun üzerine gidecek. Böylelikle mutfağınızda da meyve sinekleri olmayacak.
Evet. Şöyle soğanlarımızı doğradık. Yavaş yavaş fasulyelerimiz robotumuzda pişiyor. Onlar pişerken bize ne yapalım? Şöyle havuçlarımızı güzelce bir şekilde şöyle bir soyalım. Evet.
Evet, onları siz hazırlarken ben şu fasulyeyi bir kavurayım.
Şöyle sevgili izleyicilerimiz havuçlarımıza şöyle güzelce bir şekilde ne yapıyoruz? Şöyle bir rendeliyoruz. Şöyle rendemizi kalın gözüyle bir güzelce bir şekilde şöyle havuçlarınızı bir rendeleyin sevgili izleyicilerimiz. Güzelce robotumuzda fasulyelerimiz kavrulmaya devam etsin. O kavrulurken bize ne yapıyoruz? Şöyle bir arada şöyle havuçlarımızı hazırlamış olacağız. Şöyle bir tane de kırmızı biberimizi de alalım. Şöyle onu da aynı şekilde şöyle küçük küçük bir doğrayacağız. Evet. Hem çok güzel bir renk verecek hem de çok güzel bir tat verecek. Şöyle biberimizi de fazla büyük olmayacak şekilde küçük küçük doğrayalım. Şöyle birkaç tane de yeşil biberimizden içine ilave edelim. Şöyle yeşil biberlerimizi ne yapalım? Şöyle bir çekirdeklerinden arındıralım. Çünkü çekirdekleri acı olacağından şöyle gördüğünüz gibi ortadan ikiye ayırıp ya şöyle çekirdeklerinden de arındırabilirsiniz. Evet, şöyle.
Güzelce bir şekilde biberlerimizi de şu anda doğramış olduk. Şimdi biberlerimizi ve havuçlarımızı güzelce bir şekilde ayarladıktan sonra şimdi 2 adet de domatesimizi de doğrayalım.
Evet, bu arada fasulyelerimiz kavrulmaya başladı.
Evet. Evet. Soğanımızı ilave yapabiliriz Ayşegül Hanım, size zahmet.
Tabii ki. Evet, fasulyelerimizi biraz kavurduktan sonra üzerine de doğradığımız soğanları ilave ediyoruz. Ve soğanla beraber kavurmaya devam ediyoruz tabii ki.
Evet. Ben de şöyle 2 adet domatesimizi şöyle ufak ufak bir doğrayalım.
Evet, şimdi usta sen de çok iyi bir çay seversin.
Evet.
Çaykoliksin hatta. <laughs> Ben de çok iyi çok güzel çay severim. Ben de çaykoliyim diyebiliriz. Ve bizim gibi çay içmeyi seven birçok tabii ki izleyenimiz var. Zaten Türk milleti biliyorsunuz çayı da çok seviyoruz.
Bir Türk milleti olarak evet hepimiz çok seviyoruz.
Şimdi bugün biraz böyle ne yapalım istersen? Nasıl güzel çay demleriz? Nasıl güzel bir sonuç alırız? Böyle güzel çay demlersek eğer, güzel lezzetli bir çay içmek için neler yapabiliriz? Onlarla ilgili hem yemeğimizi hazırlarken bir de pratik bilgilerimizi paylaşalım.
Evet.
Şimdi yapılan araştırmalar aslında normal böyle bildiğimiz şekilde çayı ne yaparız? Herkes böyle hemen çayı kaynatırız, musluk suyu kullanırız. Ondan sonra kaynar kaynamaz ne yaparız? Tabii ki hemen çayı demliğe, evet, kettle'da kaynatırız.
Kettle'da özellikle kaynatırız.
O da çok aslında güzel bir sonuç aldırmaz bize. Ve şu var, sıcak böyle çay kaynıyor çaydanlıkta.
Evet.
Büyük çaydanlıkta kaynar kaynamaz hemen demliği ne yapıyoruz? Boca ediyoruz sıcak suyu. Bu iyi bir şey değil. Ne yapacağız? Öncelikle çayın berrak ve güzel renkte görünmesi için kesinlikle temiz, yani içme suyu.
O zaman robotumuza çay demleyeceğiz Ayşegül Hanım.
O ayrı, onu zaten o olur, onu yapabiliriz.
Kettle'da istemiyorsa o zaman robotumuza yapacağız.
<laughs> Evet. Taze ve kireçsiz su kullanacağız. Taze ve kireçsiz demek tabii ki musluk suyu kullanmıyoruz. Güzel renkte olması için ve tadının güzel olması için. Ve çayın miktarını iyi ayarlayacağız. Ne çok fazla olacak ne de çok az. Çünkü çok fazla koyduğumuz zaman demliğe çayı, çay acı oluyor. Rengi koyu olacak diye çayın tadını acılaştırıyoruz. Bunu ayarlamamız lazım. Ve az önce dedim ya, demlenme ısısının iyi olması lazım. Yani çay su kaynadı, hemen demlemeyin efendim. Şöyle bir bekleyin. İyice böyle bir 10 dakika kadar bekledikten sonra biraz o kaynama ısısı bir soğusun. Sonrasında güzel bir şekilde demliğe doldurursunuz o suyu. Bu çok önemli bir ayrıntı.
Yani 100 dereceden birkaç derece aşağı sıcaklıkta olması lazım.
Açın.
Ve çayı demlettik. Ve ayrıca tabii ki ne yapacağız? Hemen demliğe döker dökmez çay servisini yapmıyoruz. En az bir 5-10 dakika bekletin. Hatta ben bazen bunu 15 dakikaya kadar da çıkartıyorum. Muhteşem bir tat, muhteşem bir lezzet ve güzel bir görüntü, berrak bir görüntü elde edersiniz. Bu çok önemli. Ayrıca çayın güzel demlenmesi için de kuru çayımızın saklama koşulu çok önemli. Kesinlikle ne yapmayalım? Plastik kaplar kullanmayalım. Kavanoz kapta bakın bu çok önemli ve nemli yerde bulundurmayalım. Böyle güzel bir şekilde ağzını kapatalım sıkı sıkı, nemlenmesin. Bu da çok önemli. Güzel bir çay içmek istiyorsak. Baharatların ve yiyeceklerin bulunduğu yerden uzak tutmalıyız. Yani özel bir yerde böyle güzel bir köşe ayarlayalım çayımız için. Baharatlıklarda, baharatların yanında kullanmayalım. Buzdolabına kesinlikle koymuyorsunuz. Orada hem nemlenir hem de yiyeceklerden etkilenir. Bunlar çok önemli ayrıntılar.
Evet.
Çay deyip geçmeyin efendim. Sabah akşam sürekli içiyoruz. Bunlara dikkat edelim.
O zaman Ayşegül Hanım bu güzel fikirleri, güzel düşüncelerini o zaman şöyle diyeceğiz. Ne yapacaklar? Robotumuza biliyorsunuz güzel çay da demleyip içebilirler.
Tabii. Evet.
Biliyorsunuz hızlı bir şekilde kettle'da biliyorsunuz hızlı bir şekilde biz kaynatma yaptığımız için çayımız kötü olabilir veyahut da
Hı hı. Rengi güzel düşmüyor, tadı güzel düşmüyor.
evet haşlanmış olabilir.
Hı hı.
Robotumuza da güzelce bir şekilde çay hazırlayabiliriz yani.
Kesinlikle öyle.
Evet, şöyle neler yaptık şöyle tekrardan anlatalım. Önce robotumuza fasulyelerimizi koyduk. Yavaş yavaş kavruluyor. Şimdi o kavrulurken biz içine soğanlarını doğradık. İçine ilave ettik sevgili izleyicilerimiz. Yavaş yavaş kavrulsun. Şimdi Ayşegül Hanım ona baharatlarını ayarlayacak.
Hı hı.
Şimdi baharatları ayarlanırken biz ne yaptık? Havuç da ayarladık ona, biberlerimizi ayarladık ve domatesimizi ayarladık. Şöyle tekrardan kenara da biz domateslerimizi Ayşegül Hanım öğütücüyle ne kadar güzel öğütüyorsun öyle karabiberi.
Evet, biraz karabiber. Ya öğütüyorum ben. <laughs>
Şöyle parça parça ediyorsun.
Lime lime ediyorum usta. <laughs> Parça parça böyle.
<laughs>
Biraz karabiber, biraz tuzumuzu.
Evet.
Hakikaten karabiber böyle ilk yemeğe konduğu zaman gerçekten güzel bir koku veriyor usta.
Çok güzel bir koku veriyor.
Evet, evet, evet. Yani kokuyu sadece burnunuzda değil damaklarınızda bile hissediyoruz.
Şöyle.
Evet, damağınızda hissediyorsunuz yani.
Ha, aynen öyle.
O kadar güzel bir koku veriyor.
Koku veriyor. Şimdi domateslerimiz de hazır, biberlerimiz de hazır sevgili izleyicilerimiz.
Kesinlikle öyle.
Şimdi malzemelerimizi de hazırladıktan sonra şöyle tavamız. Sürekli size bahsettiğimiz tavamız ama inşallah önümüzdeki hafta tekrardan dağıtımına başlayacağız, hediye vermeye başlayacağız. Şöyle güzel tavamız çift taraflı. Bu da aynı robotun yavrusu diyoruz biz. Aynı robotumuz gibi çok kullanışlı, çok pratik, her şey hazırlayabilirsiniz. Her şey derken şu yüzeyinde ızgara çeşitlerini sevgili izleyiciler, tekrar su haznesi var, suyu koyuyorsunuz.
Bütün ızgara çeşitleri ne istersen, balıktan tut, köfte, tavuk, şiş, ondan sonra kuzu şiş, ondan sonra ciğer şiş, ne isterseniz her şey yapabiliyorsunuz.
Diyet yemeklerimiz.
Diyet yemeklerimizi ve şöyle çevirdiğimiz zaman burada da aynı şekilde pilavınızı, çorbanızı, ondan sonra kuru fasulyenizi, nohutunuzu, ondan sonra melemenizi, ondan sonra omletinizi, ondan sonra ne istiyorsanız soslarınızı ve bu yetmezmiş gibi sevgili izleyicilerim ne yapabilirsin, bir de kek kalıbı olarak kullanabilirsiniz.
Omlet, omlet, omlet. Harika bir omlet. Saklama kabı olarak kullanıyoruz.
Evet. Ve kek kalıbı olarak kullandıktan sonra ne yapıyorsunuz? Saklama kabı. Bunun da kendisine ait zaten kapağı var. Güzelce kapağını kapatıp dolaba atıp yemeklerinizi güzel bir şekilde içine koku sinmeyecek bir şekilde hazırlayıp koyabilirsiniz. Şimdi biz ne yapalım? Şöyle bir tekrardan ocağımızı yaktık. Şöyle biraz sıvı yağımızı şöyle içine koyalım.
Yağımızdan.
Evet. Yağımızı koyduktan sonra şöyle biberlerimizi, önce biberlerimizi şöyle bir kavuralım. Çünkü önce kavurduğun zaman hem çok güzel bir koku verecek hem çok güzel bir tat verecek. Onları yavaş yavaş, evet, sütlaçlarımız da hemen hemen olmak üzere Ayşegül Hanım, biraz sonra alacağız.
Tamam, biraz sonra alalım inşallah onları da.
Evet.
Fasulyemiz de soğanlarla kavrulmaya başladı. Şimdi ne yapalım?
Harikasın. Şimdi ne yapalım?
Havuçlarımızı ilave edelim.
Şöyle havuçlarımızı içine ilave edelim Ayşegül Hanım. Beraber kavrulsun.
Biraz da havuçlarla kavrulsun.
Pul biberi attınız, baharatlarımız.
Attım. Tabii pul biber, karabiber, tuz.
Elinize sağlık.
Hepsini attık.
Aslında ben fasulye kavurması böyle özellikle taze fasulye yaptığım zaman ben nasıl daha çok hoşuma gidiyor. Çok fazla aşırı pişirmeyeceksin.
Nasıl usta?
Böyle ağzında hissedeceksin. Ben öyle daha çok hoşuma gidiyor.
Evet. Hı hı.
Ama sevgili izleyicilerim zevkine kalmış bir şey.
Doğru. Aslında tabii ama bütün sebze yemeklerini böyle yapmakta fayda var.
Evet, biraz diri bırakmamız lazım.
Tabii. Hem lezzeti açısından hem de vitamini açısından önemli. Çok da öldürdüğünüz zaman yani sadece yemek yiyorsunuz.
Öldürmeyin. Yaralı <laughs> bırakın.
Tabii yaralı, yaralı, yaralı.
Evet.
Doğru, yaralı bırakalım.
Yaralı bırakın. <laughs> Yani oradaki siz şeyi tam sonradan çözdünüz.
Yaralı, yaralı. Evet, sonradan çözdüm. Bazen jeton geç düşüyor.
Evet, yavaş yavaş şöyle biberlerimiz güzelce bir kavrulacak sevgili izleyicilerimiz. O kavrulsun. Ondan sonra sosislerimizi içine ilave yapacağız. Beraber kavurmaya devam edeceğiz. Ve ondan sonra domateslerimizi ilave edeceğiz. Şimdi bunlar yavaş yavaş hazırlanırken biz de tekrardan ne yapıyoruz? Şöyle tepsimizi alıyoruz. Tepsimiz şöyle bir beklesin sevgili izleyicilerimiz.
Şimdi sen dedin ya usta, güzel omlet hazırlarız diye tavamızda.
Evet.
Şimdi güzel omlet ve kabarık bir omlet hazırlamak için çok ufak bir ipucu vereceğim sizlere. Harika bir sonuç elde edeceksiniz. Bir çorba kaşığı suyun içerisine bir çay kaşığı mısır unu. Yani çok az, böyle biraz bir sulandırın mısır ununu. Yumurtaları çırpıyoruz ya, o karışımın, yumurta karışımının içerisine o unu ilave edin. Harika bir böyle kabarık omlet pişirmiş olacaksınız. Bu da ufak bir ipucuydu. Sizlerle paylaşmak istedim. Evet, aklıma gelmişken şöyle zaman zaman aklıma geldikçe paylaşacağım sizlerle. Evet, şimdi ne yapalım? Fasulyeler ve havuçlar da bir yandan kavrulmaya başladı. Bu arada şöyle bir güzel bir koku geldi burnuma.
Evet, onlar kavrulsun. Şöyle ne?
Dedim ki acaba tencereden mi geliyor diye, sonra baktım hayır, tatlı bir koku. Sütlacın kokusu şu an artık mutfakta hissedilmeye başladı.
Tatlı bir koku.
Evet, üzerleri de gayet güzel kızarmaya başlamış. Onları biraz sonra alacağız inşallah.
Evet.
Evet, havuçları ilave ettik. Şöyle biraz kavurduktan sonra içerisine yine biberlerimiz, karışık biber, kapya biber, yeşil biber, sivri biberlerimizi ilave ettik.
Biber, biber.
Ve robotumuzda güzel bir şekilde fasulyemizle beraber kavurmaya devam ediyoruz tabii ki.
Devam ediyoruz. Evet, şimdi onları kavurma devam ederken bir yanda da sevgili izleyicilerimiz gördüğünüz gibi tavamıza biberlerimizi koyduk.
Evet.
Yavaş yavaş güzelce bir şekilde kızartıyoruz. Şöyle tekrardan ne yapıyoruz? Şöyle sosislerimizi de içine ilave ediyoruz. Şöyle güzelce bir şekilde biberlerle beraber şöyle bir kavrulsun. Şimdi bu kavrulurken biz de ne yapalım? Şöyle domateslerimizi de tekrardan içine ilave edelim. Hem çok güzel bir tat verecek hem de çok güzel bir lezzet verecek. Beraber kavrulsunlar şimdi. Evet, şöyle.
Çocuklar sosisi çok severler. Şimdi taze fasulye yemeyen çocuklara da böyle sosisli fasulye hazırladığınız zaman fasulyeyi sevdirecekler aslında.
Aynen öyle.
Bunlar da böyle ufak böyle aldatmacalar çocuklar için.
Evet.
<laughs> Masum aldatmaca ama.
Evet, şöyle güzelce sevgili yavaş yavaş pişsin.
Biber, sosis ve domates.
Evet, şöyle robotumuzla bize ne yapalım? Güzelce bir şekilde sebzemizi kavurmaya devam edeceğiz. Nasıl oldu Ayşegül Hanım sebzemiz?
Vallahi usta ne diyeyim yani, ben sebze sever biri olarak benim için muhteşem oldu. Görüntüye bakıyorsun zaten rengarenk. Yani görüntüsü bile iç açıyor, iştah açıyor. Lezzetini hayal bile edemiyorum. Yani fasulyeyi sevmeyen bilmiyorum ama ben sebze seven biri olarak çok seviyorum tabii ki. Havuç yine aynı şekilde, biberlerimiz rengarenk, muhteşem görünüyor.
Evet, şöyle.
Evet, bakın soğan sosislerimiz de tavamızda güzel böyle kavrulmaya başladı.
Şöyle.
Evet, isterseniz usta domatesleri de ilave edin.
Domateslerimizi de ilave edelim.
Evet.
Domatese çok fazla öldürmeye gerek yok Ayşegül Hanım.
Hı hı. Bütün sebzeyi çok fazla öldürmeye gerek yok.
Evet.
Lütfen altını çizerek söyleyelim usta. Sebze yemeklerimizde rica ediyorum sevgili izleyenlerimiz. Bakın bu çok önemli. Hem vitamini için hem de lezzeti için. Yani böyle körü körüne saman yer gibi yemek yemeyelim. Öyle değil mi? Yani tabiri caizse ama bu yani kusura bakmayın.
Evet, aynen öyle, aynen.
Neden? Çünkü çok o kadar bazen öldürüyoruz ki bütün vitamini gidiyor. Lezzeti bile kalmıyor. O yüzden elimizden geldiğince diri bırakalım sebzelerimizi.
Ya şimdi örnek en basit size şöyle bir şey diyeyim.
Şöyle bir kavurmak yeterli olacak yani.
Normalde havucu alıp soyup o şekilde biz yiyoruz.
Hı hı.
Şimdi çoğu zaman ben size şahit oluyoruz, görüyoruz. Yemeğin içinde havuç şey diyor. Havuç diyor biraz diyor diri kaldı. Ya tamam da diri kaldı, sen normalde o havucu zaten ne yapıyorsun? Onu diri bir şekilde zaten yiyorsun.
Evet.
Şöyle sevgili izleyicilerimiz, güzelce bir şekilde sebzemiz hazırlandıktan sonra ne yapıyoruz?
Evet. Öldürmediğimiz sebzelerimiz, kıymadığımız sebzelerimiz.
Öldürmedik, kıymadık biz. Ona kıyar mıyız biz Ayşegül Hanım? Şöyle düzeltmeyeceğiz.
Düzeltmeyeceğiz mi?
Yok, şöyle bir alalım kenara.
Aa, tamam.
Bir şey olmaz. Şöyle.
Ben de bu usta hemen düzelteyim dedim böyle.
Öyle mi dediniz?
Öyle dedim.
İyi demişsiniz.
Sosisler de hemen pişiyor zaten.
Evet, şöyle göbeklerimizden şöyle biraz alalım. Sevgilicilerimiz şöyle kenara koyalım. Evet, şöyle. Çok fazla olmayacak şekilde. Ve ne yapıyoruz? Şöyle yoğurdumuzu
Oo, harika. Bakın sunum çok güzel oldu.
gördüğünüz gibi şöyle göbeğin içine ilave ediyoruz. Ve şöyle kenara alalım.
Göbek çatlatıyoruz efendim. <laughs>
Espri işte. Alın size espri işte. Şöyle.
Beğenmediniz mi efendim?
Yo, beğendim beğendim Ayşegül Hanım.
Bizim esprilerimiz böyle.
<laughs> Teşekkür ettim.
Buyurun.
Şöyle sosisimiz de hazırlandı. Onu da ne yapıyoruz? Sevgili izleyicilerimiz gördüğünüz gibi. Şöyle kenara koyuyoruz. Hemen.
Evet, çok güzel. Sosis seven varsa karıştırabilir. Sevmeyen varsa da böyle ayrı olması daha güzel oldu tabii ki.
Şöyle bir kenara alalım şunları. Üzerine şöyle, pardon Ayşegül Hanım, zamanımız biraz kısıtlı olduğu için.
Rica ederim. Evet, zamanımızı doldurduk. Tam ucu ucuna yetişti yemeklerimiz. Ellerinize sağlık diyorum efendim sevgili izleyenlerimiz.
Evet.
Bugün yine harika lezzetler hazırladık sizlere. Günümüzün sonuna geldik efendim. Ne diyoruz? Her zaman olduğu gibi inşallah Rabbim müsaade ederse, ömrümüz yeterse yarın aynı saatte sizlerle buluşmayı ümit ediyoruz tabii ki. Güzel yemeklerle, pratik konularla aynı saatte randevunuzu unutmayın.
Olimpist. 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 Olimpist.